Selamlar herkese, Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Derya, namı değer Deniz Kızı. Bugün yanımda yine beyim Ramsey var.
Ramsey var.
Biz yine bir klasiktir diyerekten çok fazla değil ama böyle birkaç atıştırmalık böyle abur cubur bir şeylerini aldık Bosna'nın.
Bosna.
Çünkü güzel şeyler yedik, içtik, doyduk. Hani çok da fazla bir şey almayalım dedik. Videonun sonunda başka şu anda denemeyeceğimiz şeyler de göstereceğim. Onlardan bahsedeyim hemen. Bizim Kotor'da alıp deneyip çok beğendiğimiz bazı şeyler vardı. Ya burada gelirken böyle ümit ederek gelmiştik. İnşallah Bosna'da buluruz, işte Balkan ülkesidir, olabilir falan diye düşünerek. Ve bazıları vardı. Hepsi değil ama bazıları vardı. O bazılarını aldık. Ee, siz de Bosna'ya gelirseniz mutlaka alın demek için göstereceğiz. Şu an tatmayacağız ama onların tadım videosu burada burada bir yerlerde var.
Evet. İşte
<laughs> Başlayalım. Şunu açtık. Bundan bahsedelim ben.
evet.
Şöyle süper.
Sıkıntı yok.
Bunu Kotor'da, billboardlarda aşırı çok görüp hiçbir yerde bulamamıştık ve çok merak ediyordum.
Kotor'da.
Böyle vitamin B altı, B on iki, niasin, biyotin, kalsiyum, vitamin D üç bilmem ne, böyle bir sürü vitamin bir şeyler var içerisinde.
Yani neredeyse bütün marketlere baktık. Yani Kotor'da, Tivat'ta küçük, büyük hani metro tarzı marketlere bile baktık.
O zaman değil mi?
Hiçbirinde yoktu. Burada öyle bir tane herhangi bir markete girdik. Orta çapta küçük bir markete girdik. Orada denk geldi. Dedik ki deneyelim.
Tam bu arada böyle suyun içine şey atıyorsunuz ya, vitamin. Tam olarak o tadı. Böyle tadı kaçmış bir tank.
Hmm, evet. Bu Yasemin ve şeftali aromalıymış.
Şeftali. Öyle bir şey.
Yani.
Fena değil. Eğer böyle işte seyahate gittiğinizde kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız falan alınabilir bence. Böyle vitamin takviyesi olsun diye düşünüyorsanız, işte şekersiz mekersiz böyle bayağı temiz içerikli olduğunu düşündüğüm bir şey.
Hı hı.
on kaloriymiş. İki tane cipsimsi bir şeylerimiz var.
Bence küçük. Bu cips. O kesin.
Bu da cips bence. Şöyle iki tane bir şeyler aldık. Hangisini açalım ilk önce?
Bu işte tuzlu tortilla cipsiymiş. iki yirmi K M.
Şu anda K M bu video çekilirken on altı T L.
on altı civarında bir şey. Evet, bir Ramsey klasiğini gerçekleştiriyorum.
Ben bunu senin Kotor'da çok beğendiğin cipse benzeyebileceğini düşünüyorum. O da tortillaydı, o da tuzluydu.
Hı hı.
Ben çok benzediğini düşünüyorum. Çok aynı kokuyor Remzi.
Demiştim.
Çok güzel ya.
Yurt dışındaki cipsler çok güzel.
Yine de
O daha güzeldi.
Kotor'daki çok daha güzeldi.
Bunda bir hafif mısır tadı var sonda. Aa, onu görmedim. <laughs> Ama bakmadım ki paketine, sen açtın.
Olsun. Bir de burada buranın böyle bir kolasını gördüm. Dedim ki bunun farkına da bir bakmak lazım. Bizimkilerden ne kadar farklı acaba diye.
Acaba kola mı yoksa enerji içeceği mi?
Yani kola olduğunu düşünüyorum. Kafein mafein diyor, bir şeyler diyor. Az sonra anlarız. Hadi bakalım. Aa. Kola değil galiba bu. Bilmiyorum ki, İngilizcesi bile yok.
Nasıl peki?
Güzel güzel. Cips daha güzel.
Şimdi ben şunu açmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Hop.
Çünkü cortlar. Oha.
Bu çok enteresan bir şeymiş. Üstüm başım.
<laughs> Oh.
<laughs> Kocaman. <laughs> Patates patates kokuyor.
Böyle bir şey. Zaten patates cipsi.
Hmm.
Aa.
Hmm, çok güzelmiş.
Bak Pringles'ın orijinaline benziyor.
Hmm.
Bayağı güzelmiş ha.
Bir de bu çok pahalı da değildi galiba.
Hatırlamıyorum. Bir küsürdü. Bu olur.
Ay, bunu çok beğendim ben. Hmm.
Bu ikisini karıştırıp koyacağım kaba. Bir şey izlerken var ne gider ha o.
Hmm.
Ama bu atıştırmalık mevzusunu Kotor'da ilk bir deneyimledik. Ne kadar güzel olduğunu. Yani aldığımız hiçbir şeyin kötü olduğunu düşünmüyorum ben orada. Sırbistan'da da aynı şekilde. Cips yedik, çikolata aldık. Çikolatalar efsane.
Ay, bunu ben bitiririm bu arada.
O biter zaten. Videoyu kapattıktan sonra bitiririz onu. Çikolata konusunda mesela Almanya evet iyi. Ama bence bu Balkan ülkeleri de güzel.
Dur bakalım, göreceğiz şimdi. Böyle iki tane ufak zımbırtımız var.
Hı.
Hangisi? Bizde de böyle bir şey var.
Var var.
Bilirsiniz zaten.
Hanuta.
Hanuta.
Bak kötü değil.
Ama
Wow değil. Yani şey gibi sıfır yetmişe bu kadar.
ben beğendim bu arada.
Zaten onu diyorum. Kötü değil.
Ya bir şeye benziyor tadı.
Not not. Çok anlat.
Evet, çikolata benziyor. <laughs> O zaman
Ses geldi.
Euro Waffle. Waffle.
Bir de böyle su aldık.
Evet. O su güzel bu arada. Dışarıda kafedeki suları çok beğenmedim. Al.
Güzelmiş.
Aa, Kayseri çikolatasını yedim, kırık kısmı çok güzelmiş.
Hmm. Hmm.
Oo. Oha.
Hmm, çok güzel bu.
Kaçtı bu ya? Bir bir şey bu.
Bir bile değildi bu.
Değil miydi?
sıfır doksan.
Bir... Yuh. Alalım birkaç tane bundan.
Hmm.
Evin yakında şurada.
Ay.
Sönmeyen ateşin orada. Çok güzelmiş be.
Bu çok iyi. Bak bu.
Bu olur bak bu. Bundan bir koli al.
Bu ne biliyor musun? Kit Kat'ı çok incecik düşünün. Sonra çikolatasını çok daha kaliteli düşünün. Gofretin de böyle ağızda dağılan, hem çıtır hem de aşırı ağızda dağılan bir şey düşünün. Yani Kit Kat'ı düşünmeyi bırakın. <laughs>
Şöyle anlatayım. Daha kolay bir yolu var bak şimdi. İnternete giriyorsun. Uçak bileti alıyorsun. <laughs> Bosna'ya geliyorsun. Merkeze.
Hmm, Suyu versene.
Sönmeyen ateşin oraya gidiyorsun.
Hmm. Orada Amko var.
Orada değişik isimli bu ne <laughs> diyeceğim bir market ismi var.
Bak koyarım. Sonra bana bunları koyma o kadar da değil deme sakın.
Yok ama. <laughs>
<laughs>
İşte o market. Yok artık diyeceğiniz market ismi. Oraya giriyorsun, kasanın orada var işte bundan. Bak bayağı güzelmiş yani.
Biz Sweet Chef diye bir marka bir şey. Bu da indirimdeydi. Ama kaç paraydı hiç hatırlamıyorum bunu. Böyle bir çikolatamız var. Ay çok güzel koktu.
Cheesecake.
üç iki bir. Cheesecake falan yok. Kimse yok. Dümdüz bitter çikolata. Ama şimdi asıl meselemiz bu arkadaş. Evet, on üç on dört kilometre gibi, on üç doksan.
O bayağı pahalı oluyor.
Evet, bayağı pahalı oluyor. Ama şimdi şöyle iki yüz küsür lira oluyor. Kahve alıyorsun. on sekiz kere kahve alsan dışarıdan. Bak şimdi görmet.
Hmm.
elli lira. <laughs> Bunu beğenirsek bu arada bir paket daha alacağımı söyledim kocama. İnşallah <laughs> tamam dedim.
O ne dedi? İyi demiş.
Aslında bu bir İtalyan zımbırtısı. Şöyle yakından göstereyim bu arada, göstermedim.
Yani şey değil. Espresso kreması veya dolgusu gibi bir şey değil. Bayağı espresso kahve akıyor içinden.
Şöyle göstereyim. Heyecanlıyım ya. Hmm.
O oha. Bayağı su.
Yani o kadar. İçinde böyle bir kat şeker gibi bir şeyden böyle tabaka yapmışlar. O sıvı onun içinde. Bence bayağı başarılı bu arada.
Anladım ya. Ya çok güzel zaten, moralim ona bozuldu.
Hmm, onları gösterelim.
Hı hı.
Nerede? Bu Vicky
Ve Elephant. Bunların ikisini de zaten Kotor'dan almıştık.
Elephant'ı. Bu arada bundan iki tane aldık. Bundan üç tane aldık. O iki çikolata ve bunlar iki tane bundan, üç tane ondan aldık. yüz doksan lira tuttu. Bu çikolatanın büyüklüğü şöyle gösterebilirim. Bundan iki tane var.
Tamamen pirinç patlaklı bu.
Bu acayip güzel bir şey. Hello, küçük bir araya girmek istedik. Çünkü birazcık daha bir şeyler aldık. Şimdi tren istasyonuna doğru giderken şöyle vitaminli şekerleri var. Bir sürü var. İki tane farklı aldık. Şimdi onu tatacağız. Açtın mı?
Aa, güzel kokuyor. Harika.
Gerçekten pastile benziyor tadı, biliyor musun?
Hı, evet.
Yedikçe de naneleniyor, biliyor musun? Limonlu. Ve yedikçe arkadan böyle bir ferahlık geliyor falan. Tren istasyonunda beklerken bir de bu hazır kahve, hazır kahve demek doğru mu?
E, hazır kahve.
Paket kahvelerinden deneyeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar bayağı kahve dükkanı gibi kokuyor. Tam tadını alabilecek miyim bilmiyorum. Az önce limonlu zımbırtıyı yedik ya.
Ay evet ya.
Güzel. Böyle içinde şöyle göstereyim. Ee, kağıtlı bir şeyi var. Onu kesip bu üstündeki kapağı tekrar takıp bu şekilde içebiliyorsunuz.
Take away kahve oluyor.
Take away. Eğer tadı da güzelse kıskanırız bir tık. Cheers. Çok güzel.
Güzel. Bayağı güzel.
Benimki de bayağı güzel. <laughs> Değiştirelim mi?
<laughs>
Oha, seninki çok iyi. Benimkinden daha iyi.
Bence de.
Can sıktı ismi.
Öyle bir şey. Biz bulduğumuzda bulduğumuz markette iki buçuk K M'ydi.
Evet, iki buçuk K M. Normal şeylerde de dört K M falan yani kahveler.
Evet, ben Mostar'da içtiğim Bosna kahvesi, yani bir de Türk kahvesi gibi dört K M'ydi.
Benim orada içtiğimden daha güzel bu.
Ha.
Hı hı. Hello, biz eve geldik. Halimiz çok harabe ama e, oranın iyi çikolatalarındanmış. yedi altmış beş K M.
Hmm, güzel bir parça.
Ay çok güzel koktu.
Oo, şöyle bir parça.
Evet şöyle.
Ben niye yükselmedim o kadar?
Bence kötü bir çikolata değil. Ama aşırı yükselinecek bir çikolata da değil.
Hı hı.
Bir klasiktir. Ay ben halim kesin editlerken diyeceğim ki yani bu halde mi çektim diyeceğim ya.
Hmm, açma yönü var.
Müthiş gözüküyor. Ve müthiş kokuyor.
Oba. Oba. Oo. Neden böyle bir çikolata?
Nasıl yani? Niye Türkiye'de yok mu demeye çalışıyorsun?
Bilmiyorum ki ne.
Dilin mi tutuldu?
Ne demeye çalıştığımı bilemedim şu an.
Bakın şimdi.
Farklı kokuyor.
Ya çikolataların hepsi çok güzel kokuyor.
Milka farklı.
Ne kadar güzel.
Nutella gibi. Gerçekten iki günde ne yediysek içtiysek her şeyin tadı. Burada olan olmayan da fark etmez. Kola da içtik, o da farklı tadı.
Evet ya, daha asitli. Bizdekinden çok daha fazla asitli.
Kolanın tadı bizim benim çocukluğum zamanındaki kola gibi, yani daha orijinal. Bu daha güzel. Bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Anlatacaklarımız bu kadar. Tattık, gösterdik.
Her yeri dağıttık. Şimdi biz buraları toplayalım.
Biraz da dinlenelim.
Evet, yarın bir gün uzun.
Yapacak bir şey yok.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Siz o zamana kadar bizi takipte kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone olun.
<laughs> Yine. <laughs>
Takip edin, abone olun. Yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.